Evet değerli dostlar, selamlar, sevgiler hepinize. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yine sedef kakmalı kutumuzu açıyoruz ve içinden bakalım bugün hangi hikayemizi ele alacağız, hangi hikayemizden hisseler çıkaracağız ve önümüze koyacağız bu hayat yolculuğunda. Evet, hemen açıyorum sedef kakmalı kutumuzu. Arslan, Kurt ve Tilki hikayesi çıktı. Evet, Mesnevi'de geçen çok önemli, ibret dolu bir hikayedir bu. Ben her videomuzda hikayelerin belli bir kısmını ele alabiliyorum. Sizler farklı farklı yönlerini ele alıp videomuzun yorumlar kısmına yazarsanız hep birlikte çok güzelliklere kavuşacağımızı düşünüyorum. Evet efendim, bakalım kurt, arslan ve tilki neden bir hikayeyi oluşturmuşlar, nasıl bir hikaye oluşturmuşlar? Şimdi ona bakalım hep birlikte. Evet efendim, arslan hepimizin de malum olduğu üzere ormanların kralı olarak bilinir. Ormanların en güçlü hayvanıdır, kralıdır. Bu herkes tarafından kabul edilir. Günün birinde arslan, kral arslan ormanda gezerken bir kurda bir de tilkiye rastlıyor. Hepsi de acıkmış, av peşinde. Tilki bir fikir atıyor, diyor ki sayın kralım, kurt kardeş, isterseniz bugün hep birlikte avlanalım. Daha çok ava ulaşırız, birbirimize destek veririz, yardım ederiz ve daha çok av avlarız. Böylece de daha çok yiyeceğe kavuşuruz. Kral şöyle bir düşünüyor. Bir kurt ve bir tilkiyle birlikte olmak, birlikte ava çıkmak pek hoşuna gitmiyor. Krallığına pek bağdaştıramıyor ama yine de daha fazla yiyecek ele geçeceğini düşününce kabul ediyor. Üçü birlikte yollara düşüyorlar. Dağ, tepe, ova dolaşıp avlanmayı sürdürüyorlar. Günün sonunda bir tane yaban öküzü, bir tane yaban keçisi ve bir de besli bir tavşan avlıyorlar. Bu üç hayvanı sürükleye sürükleye bir dere kenarına, su kenarına getiriyorlar. Orada büyük bir ağaç var. O ağacın dalları güzel bir gölgelik oluşturmuş ve avları o ağacın altına sıralıyorlar.
Bir yaban öküzü, bir yaban keçisi ve besili bir tavşan. Aslan gölgeye uzanıyor, bakıyor şöyle bir yiyeceklere. E, o arada da kurt, tilki sabırsızlanıyorlar. Hem iyice acıkmışlar hem de biraz tedirginler. Doğrusu aslana pek güvenmiyorlar. Sabırsızlıklarını, tedirginliklerini her halleriyle gösteriyorlar. Kral aslan bunu seziyor. Şöyle bir biraz bekledikten sonra, ey kurt diyor, gel bakalım yanıma. Kurt hemen gidiyor. Hadi diyor, paylaştır bakalım adaletli bir şekilde bu avlarımızı. Kurt şöyle bir bakıyor. Diyor ki, sayın kralım, bu yiyeceklerin, bu avladıklarımızın içinde en büyük olan yaban öküzüdür. Tabii ki bu siz değerli kralımıza düşer. E, orta halde olan bana da e, yaban keçisi düşer. En küçüğümüz olan tilkiye de şu e, tavşan yeter der. Arslan kükrer ve der ki, bire saygısız, hadsiz, sen kim oluyorsun da kendine ve tilkiye pay çıkarıyorsun? Gel bakayım buraya der, kurdu çağırır ve arslan pençesiyle parçaladığı gibi kurdu bir tarafa atar. Bunu gören tilki tir tir titremeye başlar. Bu olay gözünün önünde olmuştur. Ne yapacağını şaşırır. Ve kral aslan hemen tilkiyi de çağırır. Gel bakalım ey tilki der. Şimdi sen ne düşünürsün? Sen paylaştır bakalım. Tilki biraz önce yaşananları görmüştür. Hemen der ki, sayın kralım, tabii ki siz bizim kralımızsınız. Her şey size layık. Şu büyük, en büyük olan yaban öküzü sizin sabah kahvaltınızdır. Tam ağzınıza layık. Şu orta büyüklükte olan yaban keçisi de sizin öğle yemeğiniz olsun. Çok lezzetli bir yahni olur. E, akşama da şu besili tavşanı yersiniz efendim der. Kral böyle bir cevabı beklemez. Şöyle bir mutlu olur, sevinir, e, için için güler. Hey tilki der, sen böyle adaletli paylaşmayı nereden öğrendin? Tilki hala titremektedir. Boynunu büker ve der ki, ey kralım, sayın kralım, iyice eğilir karşısında. Ve der ki, şurada yatan kurttan öğrendim ben bu adaletli paylaşmayı. Bu sözlerde kralın çok hoşuna gider ve der ki, evet tilki der, sen biraz önce yaşananlardan, olaydan ders çıkarmışsın. Bu senin bu halini çok beğendim. Bu üç avda senin olsun, sana bırakıyorum der ve oradan çeker gider, uzaklaşır. Hikayemiz burada bitiyor.
Hikayemiz bitiyor ama söyleyeceklerimiz yeni başlıyor. Burada en önemli gördüğümüz şey tilkinin yaşadığı olaydan ders çıkarmasıdır. Değil mi değerli dostlar? Yaşanan olaylardan ders çıkarmak muhakkak ki bizim hayrımızadır, iyiliğimizedir. Olaylardan ders çıkarmak yapılan yanlışın aynısını yapmamak demektir. Yapılmaması gerekeni görüp, öğrenip tam tersi yapılması gerekeni o anda ön plana çıkarıp ve yapmaktır. İşte bu akıllı kişinin yapacağı iştir. Bizler de geçmiş gitmiş olaylardan o olayı, o yaşananları geri getiremeyiz belki ama ders çıkararak bir daha o kötü sonuçlara yol açmayacak şekilde davranışlarımızı düzeltebiliriz. Ayrıca burada söylenen sözlerde, yapılan davranışta tilkinin esnek ve mantıklı düşündüğünü görüyoruz. Kurdun ölümünden ders çıkarmıştır. Hemen aklını kullanmış, akıllı davranmış, esnek ve mantıklı olmayı olaylar karşısında alacağı karar karşısında mantıklı ve esnek olmayı hemen akıl edebilmiştir. Yüce kitabımızda da, Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz buyurmuyor mu? Pek çok yerde neden düşünmezsiniz? Neden akletmez misiniz? Düşünmezler mi? Şeklinde başlayan ayetlere rastlıyoruz. Evet, mantıklı ve esnek olmak, hedeflerimizden ödün vermek veya taviz vermek değildir. Aklımızı kullanmaktır. Esnek ve mantıklı davranarak akıllıca sonuçlara ulaşmak demektir. Resmin bütününü görmek demektir değerli dostlar, hedefe ulaşmak noktasında. Resmin bütününü görürsek hedefimize ulaşmada çeşitli yolların olabileceğini, çeşitli alternatiflerin olabileceğini görmemiz demektir. Ve o anda en akla yatkın, en mantıklı, en doğru karar neyse onu alabilmek demektir. Mevlana şöyle buyurmuştur. Nice tatlı şeyler vardır ki içinde zehir taşır. Örneğin haşhaş ilaç sanayinde de kullanılır. Uyuşturucu madde olarak kullanılarak da insanın hayatını zindana çevirebilir, ölümüne yol açabilir. Yine yılanın zehri pek çok ilaç sanayinde ham madde olarak kullanılır. Fakat insanın ölümüne de yol açabilir. Nice fırtınalar esnek olan esnekliği sayesinde palmiyeleri sağa sola çevirebilmiş, gerekirse yerlere doğru eğebilmiş, fakat onları söküp atamamıştır.
Değerli dostlar, esnek olan, yumuşak olan toprağın üzerine ektiğiniz her şey zamanla filizlenebilir. Fakat mermerin üzerine, o sert olan mermerin üzerine ekeceğiniz hiçbir tohum yeşermez, fidan vermez, boy vermez. Evet efendim, en önemli alacağımız e, kıssa olaylar karşısında mantıklı ve esnek davranmaktır. Nice etkili liderler vardır ki esnek ve mantıklı düşündükleri için, öyle kararlar verdikleri için, esnek ve mantıklı düşündüklerinden dolayı iletişimde çok güzel sonuçlar elde edebilmişlerdir. Esnek ve mantıklı davranmakla, düşünmekle farklı düşünce tarzlarında olan insanların olabileceğini ve onların fikirlerine de saygı duyabileceğini görürüz, anlarız, öğreniriz. Esnek ve mantıklı kişiler, böyle iletişim becerilerine sahip kişiler suçlamazlar, yargılamazlar, fikirlere saygı duyarlar ve farklı fikirde olan kişilerle yaşamayı bilirler, öğrenirler ve hedeflerine ulaşmada kararlı ve emin adımlarla farklı farklı alternatifler, yollar düşünerek, bunları öğrenerek hedeflerine ulaşma yolculuğunda kararlı ve başarılı olurlar. Bizler de mantıklı, esnek olmalı. Böyle iletişim becerileri içerisinde olmalı ve hedefimize ulaşmada aceleci davranmadan mantıklı bir şekilde kararlı, emin adımlarla ilerleyip başarıya ulaşabiliriz. Başarının altın anahtarı işte tam da budur. Gerektiği zaman kararlı ve dimdik, gerektiği zaman esnek ve mantıklı olmalı, başkalarının kararlarına saygı duymalı, fikirlerinden dolayı insanları suçlayıp yargılamamalı. Böyle kişiler olmalı. Böyle kişiler olabilmenin becerilerini elde etmeyi Rabbim bize nasip etsin. Yüzünüzde, yüreğinizde ve yuvanızda güller açsın. Her işte başarılı olmayı nasip etsin Rabbim. Başarılı olmanın altın anahtarlarına kavuşmayı Rabbim nasip etsin. Hoşça kalınız efendim. Yepyeni videolarda, yepyeni hikayelerde ve kıssalarda buluşmak üzere. Mutluluk ve esenlikler dilerim.